Kuş severler, takipçiler, kardeşlerim, can.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nihan, şu makastan nerede bulabilirim en uygun?
Hırdavatçılarda var abi.
Nerede hırdavatçılar?
Şu ileride abi.
Sağ tarafta mı?
Ha, sağda abi.
Tamam. Ee, bunu da orada bulabilir miyim? Orada değil mi? Eyvallah, sağ olasın. Peki burada bakıyor.
Ha, oraya git. Geldim sevgili avukatlar. Nasıl gidiyorsunuz bakalım şimdi? Güzel haberlerine, kalsiyumlu karbonatlı haberlere başlıyoruz. Halkalı Üniversitesi Kiraz Metro hattının hayırlı uğurlu olsun. İnşaat kazanı iyice belli oldu. Yatırımlar nokta com dergisine bakabilirsiniz. Hatta LinkedIn'e haber sitesinin kaynağını göstereyim. Güzel gelişmeler var daha sonra izleyenler için. Yatırımlar dergisi bir antibiyotik dergidir benim için. Yani hangi yere, hangi hangi bak Konya'da haber gelmiş dostlar. Oyun oynayacağız tabii ki de. Konya Büyükşehir Belediyesi iki bin kırk üç Konya Sürdürülebilir Ulaşım Ana Plan Azalma Danışman Hizmeti teklif et, istenmiş. Yani çizim yapacaklar. Kardeşler. Çok güzel. Girenler var. Evet. Flash gelişme haberimiz bu. Mehmet abinin haberine gidecektim. O da zor olmuş. İptal oldu ben diye. İptallikten kurtardık. Başarılı şekilde kılçığını çektik. Ve iptal edilmedi. Didoray Akçay İnşaat ne olacak merak ediyorum. Mahkemeye mi başvuracaklar yoksa hızlı imzalama yapacaklar? Kalyon İnşaat Özgün Yapı Ortaklığı girişimini aldı. Sadece Saraçhane'ye gidecekler ya da anonim bir yere gidecekler Büyükşehir'le, İ B B Başkanı'yla. O konuşma yapacak Cevin Avşar birlikte imzalama yapacaklar. İnşaatın başlaması iki ay on günden sürer yani iki ay on gün sonra şantiyede kurulur. O haberleri o da geçenlerde alacağız. Bizim en son yapabileceğimiz tek şey Halkalı Kiraz'da web sitesinin kurulmasını beklemek. Gelişmeleri takip etmek o kadar. Yani hayırlı uğurlu olsun. altı Aralık'ta elektronik mekanik ihalesi var dostlar, görüyorsunuz. Bu da bu bu da dün gelmiş. Çok güzel haber. Bunu da biraz sonra şimdi Mehmet abinin naklen atayım bunu. Üst üste haberler geliyor yani. Şu anda bu da çok güzel bir haber. Gördüğünüz gibi. Yorumları açıyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı A bir Ankara Metro Projesi kapsamında Tiki ve Binat Yolu raylı sistem uzatması demiş. Elektrik mekanik işleri devreye alması. Ama A B B söz konusu yani on dört milyar para teklif olacak.
Gülermak Ağır Sanayi bazı teklifleri sorgulama yapılıyormuş. Verilecek. Yani Gülermak Ağır Sanayi üzerine bir duruyorlarmış bunlar da. Yani Halkalı Kirazlı inşaatı sonuçlandı. Şu anda Kilyos Tüneli, Sarıyer Tüneli kazılara başladı. iki buçuk kilometre atım yapılmış. Onu da söyleyeyim. Şu anda emlak görüyor. Heh, şunu beğenirim. Onu toplu atarım. Ve bir diğer gelişme haberimiz şu anda Yeni Doğan Emek Metrosu'ndaki ilk istasyon, Emek İstasyon video geldi. Şu anda Beylikdüzü'ne büyük geçmiş olsun. Kardeşler. Heh. Gösteriyorum. Kazılar çok iyi gidiyor. İnşallah Sarıgazi, Aydınlar, Cumhuriyet Geri Doğan'da bu çalışmaları da görürüz. Başlayıp da kazasız belasız şekilde. Bakalım tahmin yürütme çocuğu Mart ayında ya da Nisan ayında ilk T M M indirirler buraya. Ve o gözyaşı ağlayarak, şahitlik ederek mutluluklarla izleriz. Yani büyük bir metro projesi yapıyorlar. Yıllarca çöpe gitti. Halk tepki verdi. Yani resmen durdu dedik. Yani yapılmaz dedim, metro attı. Şaşırttı beni. Çok takip ettiğim metro hatlardan biri oldu. M on üç. Size şu anki görüntüyü gösteriyorum. Yani demirleri bayağı güzel şekilde atılmış. Bu Halkalı Kirazlı metrosu yapımı başlayacak. İhalesi tamamlandı cancım. Halkalı Kirazlı haberi aldık yavrum. LinkedIn'den aldık. İmzalama töreni yapacaklar inşaat şirketine. O kadar. Dideroy, Dideroy davası da boşuna sonuçlanacak. İmzalanandan itibaren. İmzalandı, bir şey yapamazsın. Yani şimdi bu yeni haberlerde güzel İstanbul için hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Yani sıkıntısız şekilde, kazasız belasız şekilde yapıyoruz. Evet, şu anda duruma bakalım. Etki yapabildim mi? Olmadığı için hemen olmuyor. Evet, T Z Darıcı metrosuna çalışıyoruz. Bakırköy Kirazlı tamam. İzmir metrosu tamam. Ümraniye'de Şehitköy metrosuna bir bakalım. Nerede kalmışım? Biraz karışık değil. Orası kolay. Depo sahası olabilir. Anlayayım şimdi. Buradan böyle gidiyorsun.
Sıkıntı yok. Patlatarak giderim. Gelmişim. Ben tünel kazmayı seviyorum. Yani ile bilen varsa alsın burayı. Abi selama selam. Selama canım. Demek ki burayı patlatacağız buradan. İşaretli yapıldığına göre. Hoppa. Milyon iki Ümraniye Ateşehir Göztepe Metro İnşaatı'nın afiyetini oluruz. Kolay bir at değil. Depo sahaları bunlar. Çalışma devam edecek. Üşenmem abim. Üşenecek olsaydık buzdolabındaki yiyeceğe bakmazdık. Biz burada bot. Hoş geldin bot. Beyler abone olun. Heh. Uğur Usta'yı geçtik. Çok teşekkür ederim. Saniyeler içinde. O da gitti. Evet, devam ediyoruz. yetmişteyiz. Evet, çok güzel şekilde olduk. yetmişlerdeyiz artık. İnşaat sevenler artık patlatarak tüneli geleceğiz. İyileci Arda yok herhalde. İyile yapamadan biraz zorlayacak inşaatlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Hayır. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Lan bayağı büyük tünel kazıyorlar ha. Ta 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 ta. Oğlum ne alakası var diyorlar ya. Ne alakası var oğlum? Abartmayın. Yani güzel haberler geldi beyler, iki tane üç tane. Ankara'da da var. Konya'da aldık haberi. Master plan çalışması. Emek metrosunun afet kazıları devam ediyor. Emek istasyonuna gidebilirsem hava iyiyken bir gidip bakacağım gözümle. Yani canlı yayın bile yapmam gerek yok yani video. Ben Konyalı değilim ya. Türkiye genelindeki haberleri araştırıyorum. Oyun adı Minecraft. Baya zor ama olsun.
Can neredesin? Uçan gel. Star var biz gel kardeşim. Sibel Uç gel kardeşim. Başka çarem yok. Yani yani bayağı iyi. Adam konuşmuyor etmiyor ama gerçekten güzel. Makine bağımsız bir şey. Tamam güle güle. Hmm. Evet. yetmişlere kadar geldik. sekiz yüz tane video var. Hep metro haberi, ulaşım haberi. Burası bayağı bir şey var yani. Sibel Uç. Yani projeye bakacağım, çalışma. Oyunu atmıyoruz seni kardeşim. Seni operatör yapıyoruz. Göreceğiz. Evet. Evet. Saadettin Baksoy. Genel yapıyoruz. Antalya, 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 Antalya. Bu arada şimdi göstereceğim. M beş orada. Şu an biz neredeyiz? Yunan'a gidiyoruz ya, manyak gibi. Ben onu fazla zannediyorum. K L M'de aklımda. Geçmiş görüntüler, bina kapsamındaki görüntüler. Bakayım. Evet.
Finans merkezin yolunu yapmışlar. Yani gördüğünüz gibi böyle bir sistem var uyduda. Yani bu da açıyorsun demek ki. Bakalım başlayacak bilecek mi yoksa kahveyi açamayabilir çünkü. Kahveyi bekleyeceğiz. Yani Ümraniye'de şehir Göztepe metrosu geliyor. Gayet ettiremezsin şu anda. Yavaş yavaş gelecek yani. Şu anda konu Mehmet abi, sana çok güzel şeyler söyleyeyim. Konya'da iki bin kırk üç vizyon çizimi başlandılar. Halkalı Kirazlı Üniversitesi metro hattının Kalyon Özgün İnşaat aldı. Dikili Natyolu Gülamak İş, Gülamak Ağır Sanayi Elektrik işlerine başlamışlar. Yeni Doğan Emek metrosundaki istasyon X-Stat altı kazıları başlamış abi. O kadar. Şu anda bu uygulama biraz yavaş açıyor. Yani Mehmet abi izliyorsa sana LinkedIn'i göstereyim. Ben buradan buluyorum. Ulaşım altyapı. Yani yani abi istersen ortak yayın yapabiliriz yani, sıkıntı yok telefondan. O arada şey Ümraniye Ataşehir Göztepe metrosu. Bu şey uygulaması abi. Metronun açık veri portalı var abi. Beni dinliyorsan Koko'ya yüklemen lazım bilgisayarına. Yani metronun anatomisini görebiliyorsun bazı istasyon. Ben de Üsküdar Çekmeköy devamı olan Çekmeköy Sultanbeyli metrosu var. İşte oradan görülüyor. Bu biraz zor açıyor. O açık olduğu için. Dur göstereyim. Oyun oynuyordum da bu metronun şeyleri yok maalesef ki. Yani beşinki duruyor böyle. Metrosununki. Metronun ana hat güzergahını gösteriyor. Biraz zor açıyor. Gördüğün gibi abi. Nasıl olacağı gösteriyor yani. Sana Mehmet abi yayındaysan İ B B Ortak yayında abi yani şu cep telefonlar var abi. Yani ekran görüntü sistemi olsaydı YouTube'da belki yardımcı olurum sana bazı şeylerden. Bayağı şeyler buluyorum ben. Metronun ana otobüsü bu M beşin. Yani yeni doğan emeği çizmemişler. Çok ilginç bir şey. Her şey var. M on üç yok. Böyle gidiyor. Şehir hastanesine giriyor. Canım askeri alanını dalan ettikleri için ciğerim yanıyor. O ayrı bir mesele. Yani rant uğruna mı yapıyorlar? Hastane uğruna mı yapıyorlar? Dayı amcayı beşket mi çekiyorlar? O ayrı bir meseledir. Aa, cepte miyim? Tamam abi. Şu yayını göstereyim sana, yapalım. Ortak. Kapatıyorum, gel girip cep yayını.